Orada sıkıntılı yönleri var biliyor musun?
Buranın ben yani farklı bir...
Oğlum buranın farklı bir hikayesi var. Siz burayı biliyor musunuz?
Ne hikayesi varmış buranın?
Alt tarafı orman oğlum. Neyini abartıyorsunuz lan? Ağaç var, böcek var. Devam edelim yolumuza.
Usta zamanında buraya beş kişilik bir aile gelmiş. Onların kaybolma akıbeti var. Usta adamlar zamanında buraya gelmiş, tamam mı? Yani beş kişilik bir aile her biri teker teker kayboluyor. Ama nasıl kayboldukları hiçbirinin haberi bile yok yani. Usta olayla ilgili tek olan şey ağaçtaki kırmızı çizgi yani. Ağaçtaki kırmızı çizgiyi gören ne hikmetse kayboluyor.
Oğlum sağ sağ konuşmayın amına koyayım ya. Ne kırmızı çizgisi lan. Sen kırmızı çizgi mi demiştin bana?
Oğlum, Oğlum hani kırmızı çizgili ağaç nerede lan?
Oğlum dalga geçiyor lan. Orada kırmızı çizgi falan yok ki.
Hani oğlum nerede lan? Hani oğlum kırmızı çizgi nerede lan?
Oğlum Ömer nerede bu arada?
Lan Ömer! Oğlum şakanın sırası değil lan.
Ömer hadi çık gel Ömer.
Lan! Lan oğlum bu çocuk nerede? Oğlum kırmızı ağaç dedi.
Ay.
Kırmızı çizgili ağaç dedi. Nereye gitti bu?
Oğlum ailesine ne diyeceğiz şimdi biz bu çocuğun ya? Kanka bence ayrılalım, öyle arayalım. Yoksa bu şekil bulamayız sabaha kadar.
O zaman sen soldan git, ben sağdan geçeyim. Ben buradan geçiyorum, sen
Ben de buradan geliyorum.
bulursan ararsın beni. Tamam sen de ara.
Bu çocuk nerede ya? Ömer! Allah'ım sen yardım et. Ömer!
Oğlum Ömer şakanın sırası değil lan. Ömer! Oğlum üç saat olmuş, şebeke de çekmiyor. Melih'ten de haber yok.
Lan! Lan! O adam kim? Kırmızı çizgi. Adam nerede? Ne oluyor? Ne oluyor? Ömer! Ömer! Ne oluyor? Yusuf'u aramalıyım hemen. Telefonum çekmiyor. Acaba o Ömer miydi ya? Gidip bakacağım mecbur. Ailesine hesap veremem. Bakıyorum da. İnşallah Ömer'dir. Bu ağacın arkasında da yokmuş bu ya.
Oğlum nerede bunlar ya?
Neredeler bunlar ya?
Nerede?
Ne oldu, sen hasta mısın?
Ömer.
Hasta oldum ya. Ya şu.
Ömer.
Niye sayılmıyor lan sen?
Ömer.
Ya lan. Ne oldu hayırdır Ömer?
Oğlum sen burada mısın lan?
Ha, ne oldu ki?